Merhaba, Gerçek Bir Hikaye kanalına hoş geldiniz. Bugün size dünya devi Amazon'un nasıl kurulduğunu anlatacağım. Bu hikaye bir başarı hikayesidir. Bir evin garajında kurulan online bir kitap satış sitesinden dünyanın en değerli markasına dönüşümün gerçek hikayesidir. Hadi başlayalım. Farklı çeşitlerdeki ürünleriyle internet üzerinden satış hizmeti veren Amazon'un temelleri 5 Temmuz 1994'te Jeff Bezos tarafından Amerika Birleşik Devletleri'nin Seattle şehrinde atılmıştır. Amazon denince akla gelen ilk kişi Jeff Bezos olduğu gibi Jeff Bezos denince de insanın gözünün önüne hep Amazon'un simgesi gelir. Bu sebeple burada dünyanın en pahalı markası olan Amazon'dan bahsetmeden önce birkaç kelime ile Jeff Bezos'tan bahsetmek istiyorum. Tam ismiyle Jeffrey Preston Bezos 12 Ocak 1964 yılında Amerika'nın New Mexico eyaletinde doğdu. Başarılı bir öğrencilik hayatı olan Bezos 1986 yılında New Jersey'deki Princeton Üniversitesi'nden mezun oldu. Wall Street ve Bankers Trust gibi yerlerde çalıştıktan sonra içinde hep internette satış yapma fikri olan Bezos 5 Temmuz 1994'te Seattle'daki evinin garajında bir online kitap satış sitesi kurdu. Aslında şirket ilk kurulduğunda sadece kitap satmak için kurulmuştu ve adı da Amazon değildi. Şirketin ilk adı Abrakadabra kelimesinden türetilen Kadabra'ydı. Ancak Jeff Bezos Kadabra isminin insanlara kadavrayı çağrıştıracağını ve bu durumun hiç de iyi olmayacağını düşünerek bu isimden vazgeçti. Bence de iyi bir seçim olmuş. Alfabenin ilk harfi olan A ile başlayan bir şirket ismi düşünüyordu. Bunun için sözlüğü açtı ve A harfindeki kelimeleri tek tek aradı. Amazon kelimesini gördüğünde bu kelime ona Amazon nehrinin büyüklüğünü ve kudretini hatırlatmıştı. Bundan dolayı önceden Kadabra olan şirketin ismini Amazon olarak değiştirdi. Jeff Bezos kuruluşundan bir sene sonra internetin de hızla yaygınlaşmaya başladığı dönemlerde Amazon'u online platformu Amazon.com olarak sundu. Amazon.com'un yeni açıldığı zamanlarda internet sitesi çok sade bir görünüme sahipti. Ancak ziyaretçiler için çekicilik ve tasarım önemli bir faktör olduğundan kendine bir yatırımcı aramaya başladığı sıralarda Tom Alburg adlı bir yatırımcı 1995 yılında Amazon'a tam 100 bin dolar yatırım yaptı. Ve bu yatırım sayesinde şirketin daha iyi görünümlü bir web sitesi ve depolama alanı kurmasına yardımcı oldu. Daha önce de belirttiğim gibi Amazon şirketi ilk kurulduğunda online kitap satış platformuydu. İlk kurulduğu zamanlarda günde yarım düzine sipariş alıyordu. Evet, yanlış duymadınız. Günde sadece 6 adet kitap satıyorlardı. Şirketin kurulduğu ilk zamanlarında çalışanları motive etmek amacıyla ne zaman site üzerinden yeni bir satış yapılsa çan sesi çalınıyordu.
Şirket hızla büyüdükçe satışların sayısında da sıçrama gerçekleşti ve şirket sürekli çan çalmak zorunda kaldıkları için bu uygulamadan vazgeçti. Sürekli çan çaldığını bir düşünsenize. Amazon'un kurulduktan sonra birçok kez logosunu değiştirdiğini biliyor muydunuz? Şirket şu anda herkes tarafından bilinen logosunu ise 2000 yılından bu yana kullanmaktadır. Bu logonun seçilmesinde ise elbette gizli bir mesaj vardır. Logoda görülen A'dan Z'ye giden ok, firmanın sloganlarından olan "Bizde A'dan Z'ye her şeyi bulabilirsiniz" mesajını veriyor. Ayrıca okun grafik yapısı araştırmalara göre insanları tıpkı emojilerde olduğu gibi gülümsetebiliyor. Böylece daha ilk anda marka ile olumlu bir etkileşim kurmanızı sağlıyor. Siz ne dersiniz? Gerçekten de emojileri çağrıştırıyor mu? Gerçekten de Amazon'un sitesine girildiğinde aklınıza gelebilecek her türlü şeyi satın alabileceğiniz bir platform olduğunu düşünebilirsiniz. Peki gerçekten de Amazon'da aradığımız her şeyi bulup satın alabilir miyiz? Bu sorunun cevabı ise hayırdır. Çünkü Amazon'da birazdan sayacağım 4 grup ürünün satışı yapılmamaktadır. Bu ürünler ise ev, araba, evcil hayvan ve tütün ürünleridir. Amazon şirketinin en karlı dönemlerinde 2 yıl boyunca vergi ödemediğini biliyor muydunuz? Evet, doğru duydunuz. Dev şirketin kar oranı 2017'den 2018'e kadar hemen hemen iki katına çıktı. Ancak aradaki bu zamanda devlete hiç vergi ödemedi. İlk bakışta yasal değil gibi görünüyor. Ancak bu durum Amerika'da tamamen yasal. ABD hükümeti şirketlere belirli dönemlerde vergi indirimleri ve vergi kesintileri uygulayan politikalara sahip bir ülke. Ayrıca Amazon 2 yıl boyunca vergi ödemediği gibi 2005 ile 2014 yılları arasında da aldığı toplam vergi indirimi ise 600 milyon dolar civarındadır. Vay be, paraya bak be. Dünyanın en büyük şirketlerinden biri olan Amazon'un büyüklüğü sandığımızdan daha fazladır. Son bir yıllık verilere göre Amazon'un şu andaki değeri 254 milyar dolardır. Amazon'un kendine ait tamı tamına 41 markası ve ortaklığı bulunuyor. Bunlardan Türkiye'de de en bilinenleri arasında canlı yayıncıların bir numaralı tercihi olan Twitch'te bulunuyor. Hatta izlemek istediğiniz bir filmin yorumlarını incelemek için girdiğiniz IMDb'de bile Amazon'a para kazandırıyorsunuz. Çünkü o da Amazon'a ait. Yok artık. Bu da şirketin neden bu kadar değerli olduğunu açıklıyor. Burada biraz da Amazon Web Service'ten bahsetmek lazım. Amazon Web Service dünyanın en kapsamlı ve en yaygın olarak kullanılan bulut platformudur ve dünya çapındaki veri merkezlerinden 175'in üzerinde tam özellikle hizmet sunar. Twitter, Spotify ve Netflix gibi dev şirketlerin de kullandığı bir platform olan AWS'yi en hızlı büyüyen startuplar, en büyük kuruluşlar ve önde gelen devlet kurumlarının dahil olduğu gibi milyonlarca müşteri maliyetleri azaltmak, daha çevik olmak ve daha hızlı inovasyon için kullanıyor. Durum böyle olunca Amazon'un cebinin her geçen gün dolmasına şaşırmamak gerek. Teknoloji her an ilerledikçe kendini yenilemeye devam eden şirket, e-kitap dediğimiz basılı kitapların yerini alan teknoloji ürünü Kindle'ı 2011 yılında piyasaya sürdü. Kindle'ın satışıyla birlikte Jeff Bezos Amazon'u daha da büyüttü ve bu ürün satış rekorları kıran bir ürün oldu. Şu anda Kindle 3 adıyla satılmakta olan cihaz Amazon'un en çok satılan ürünü haline gelmiştir. Ayrıca Amazon'un internet sitesinde Kindle üzerinden okunabilecek oldukça geniş bir elektronik kitap arşivi bulunmaktadır.
Ne yazık ki hali hazırda Kindle ürünleri ve elektronik kitapların satışı Türkiye'de yapılmamaktadır. Şirket sadece Kindle ile sınırlı kalmayıp birçok elektronik ürünü de üretip satışa sunmaktadır. Bunlar arasında en bilinenleri Fire tabletler, Fire TV'ler, Alexa akıllı ev sistemleri ve Amazon Basics isimli ürünlerdir. Amazon'un tercih edilmesinin en önemli nedeni olarak iki faktör ortaya çıkar. Bunlardan birincisi garanti politikasıdır. Bu politika ile Amazon'un kendi satmış olduğu bir ürün alındığında, ürün kullanılsa dahi beğenilmemesi durumunda uluslararası süre göz önüne alınarak, ki bu süre bir aydır, hiçbir unsur ya da tereddüt olmadan direkt olarak ürün geri iade olarak gönderilebilir ve anında para iadesi yapılır. İkinci faktör ise müşteri memnuniyetidir. Müşterilere hızlı teslimat en önemli noktadır. Öyle ki 2013 yılında Amazon'dan oğluna PlayStation 3 alıp hediye etmek isteyen bir adam verdiği siparişin üzerinden 4 gün geçmesine rağmen ürünü teslim alamadığını Amazon müşteri hizmetlerine bildirmiş. Müşteri temsilcisi ise bu ürünün bir sonraki gün kesinlikle gönderileceğini söylemiştir. Bunun üzerine adam ne kadar ödeyeceğini sorduğunda adamın temsilciden aldığı cevap çok ilginç. Hiçbir şey, hiçbir ödeme yapmayacaksınız. Sonrasında adam çok şaşırmış ve New York Times gazetesine Amazon ile ilgili bir makale yazmış. Yine 2016 yılında Noel arifesinde Kaliforniya eyaletinden sipariş veren bir kişinin kargosu kendisine tam 13 dakikada ulaştırılmış ve şirket tarafından bir rekora imza atılmış. Yani Amazon için müşteri memnuniyeti olmazsa olmaz. Amazon için zaman eşittir para demektir. Amazon 2013'te sistemlerinde meydana gelen bir arıza yüzünden 40 dakikada tam 4.8 milyon dolar, yani dakika başına 120 bin dolar kaybetmiştir. Amazon'un bir saniyede 306 satış gerçekleştirdiği düşünüldüğünde siz bu videoyu izlerken Amazon'un yaptığı satış miktarını hayal edebiliyor musunuz? Amazon dünya çapında bir günde 2,5 milyon adet kargo göndermektedir. Amazon'un bir günde kargoladığı paketlerin kapladığı toplam alan ise yaklaşık olarak 68 bin kilometre kareyi buluyor. Türkiye'nin en büyük yüz ölçümüne sahip ili olan Konya ise yaklaşık olarak 40 bin kilometre karedir. Bu hesapla Amazon yaklaşık olarak 780 bin kilometre karelik yüz ölçümüne sahip Türkiye'yi 2 haftadan daha kısa bir sürede kartonlarla kaplayabilir. Bu da şirketin gücüne bir kez daha gözler önüne seriyor. Sadece müşterilerini değil, çalışanlarını da düşünen Amazon, çalışanlarının evcil hayvanları ile işe gelmelerine izin veriyor. Üstelik Seattle eyaletindeki kampüste tam 6000 köpeğe ev sahipliği yapılıyor. Amazon'un yine Seattle ofisinde bulunan Shepherds adlı yapı en popüler iş alanlarından birisi. Çalışanlarının daima masa başında kalmasını istemeyen Amazon, geçtiğimiz yıl Seattle'daki kampüsüne Shepherds'ı açtı. Bu mekan 400'den fazla bitki türünü barındırıyor. Böylece çalışanlar doğayla olan bağlarını koruyabiliyorlar. Kendini her daim geliştiren ve teknolojiye ayak uyduran bir şirket olan Amazon, 3 yıl önce tanıttığı Prime Air projesiyle artık ürünlerini kendi bünyesindeki dronlar ile teslim edeceğini açıkladı. Aynı zamanda 2012 yılında Kiva Systems'ı alarak Kiva isimli akıllı robotları da Depolarında kullanan Amazon'un depolarında şu an için 45 binin üzerinde robot çalışıyor. Bu robotlar işçilerin yükünü azaltıp ürün paketleme gibi işlemlerde işçilere yardımcı oluyor. Hatta bazı kargoları robotlarla teslim ediyorlar. Böylelikle zamandan da tasarruf sağlanıyor. 14 Temmuz 2012 yılında ise Amazon İstanbul'daki ilk ofisini açtı. 19 Eylül 2018'de ise Türkiye pazarına tam anlamıyla girdi. 2020'nin Ağustos ayına kadar pasif bir durumda olan şirket 15 Eylül 2020'de, yani açıldıktan tam 2 yıl sonra Amazon Prime ve Prime Video gibi üyeliklerini tam olarak başlattığını duyurdu. Bununla birlikte çok hızlı bir büyüme yakaladı. Rakiplerine göre inanılmaz fiyatlar sunan ve agresif bir şekilde para yakmayı benimseyen şirket politikaları sayesinde birkaç yıl içinde bütün bir Türkiye pazarında lider olması beklenen Amazon aynı zamanda gelenekçi çalışma mantığının dışına çıkarak küçük kargo şirketleriyle çalışmayı tercih ediyor. Kolay Gelsin ve AGT Kurye gibi tekelleşmemiş küçük lojistik şirketleriyle çalışma riskini almasına rağmen başarıyı yakalıyor. Lojistik, paketleme, kargolama ve teslim etme sürelerinde devrim niteliğinde işler yapıyor. Siz ne dersiniz? Sizce de Amazon Türkiye'de lider konumuna gelebilir mi? Amazon'un başarı ve kuruluş hikayesini anlattığım bu videomun sonuna gelmiş bulunuyorum. Her hafta gerçek bir hikaye anlatacağım yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.